<laughs> Evet arkadaşlar, benbaki. Bugün kaldık. Ayaklığın yayı koptu. O yüzden motor çalışmıyormuş şuradan dolayı. Yay yaptım. Nasıl kopabilir ya? Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptırmaya gideceğim. Motoru nasıl çalıştıracağız bilmiyorum. İple tutturacağız herhalde. <clears throat> Evet arkadaşlar, selamlar, benbaki. Bugün arkadaşlar ayaklık düştü, iple bağladım onu. Daha yeni de zaten video açtım. Sabah sabah dedim bir video çekeyim. Video başlatır başlatmaz ayaklık gitti. Baba tahliye oldu. İnşallah gidene kadar kopmaz. Herhalde kopmaz ya, bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Harbi destekleriniz lazım, gerçekten lazım. Bir abone ol tuşuna tıklayabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde, beleş bir şekilde abone olabilirsiniz. Fena fena. Ya. Ellerim çok üşüyor bu arada arkadaşlar. Kış soğukları geldi. Artık ne yapacağız bilmiyorum ben. Harbi soğudu havalar. Kameramın şarjı bu arada bayağı az, kapanabilir her an. Amına koyayım. Ah. Kapanmıyor. Ufak bir işim var. Çok ufak. Ayakları kapatamıyorum ki. Hah. Huh. Zar zor kapattım, ayaklık kapanmıyor çünkü. <laughs> Hah, tamamdır. Kask kafamdan düşüyor ya. Vallahi düşüyor ya. Size bugün birazcık teker yapayım size bugün biraz. Tekerde makas. <laughs> C B R'da maksimum olacak şeyler ama. Zıp bidi zıp bidi zıp bidi. Yanlayalım. Pek de bir yanlama sayılmaz da işte. Oh. Darar darar tap tap tap. İnşallah polis yoktur ya, hoplatır yoksa. Gerçi bu soğukta da olmaz bu oğlum.
Bu videolar kesinlikle ama kesinlikle trafiğe kapalı alanda çekilmektedir arkadaşlar. Kesinlikle bakın. Kesinlikle. Ha, trafik yok şu an, bakın mesela yere. <laughs> Ay. Bu arada kaldırımda e, hani tümsekte tekere çekmeyi öğrendim. Şimdi sizlere de göstereceğim arkadaşlar. İnşallah düşmem, amin ecmain. Hadi bakalım. Ama şu an birisi var. Bakın arkadaşlar, izleyin şimdi. Bakın mesela çektim. C B R'la yapılabilecek aktiviteler. Ne oluyor kardeşim? Motor durmuyor. Kaptan sıkmıyor, sıkmıyor. Alma, alma. Hop. Anam kırılacak lan. <laughs> Selamünaleyküm. Ayaklık yok da maalesef. Ay ay. Afiyet olsun.
Eyvallah abi işte.
Yok.
Ne?
Ayaklık yok. Ka He, kancası gitti. Cebimde. Nereye koyayım?
Ne o?
Ayaklığın kancası gitti. İple tutturdum. Şu. Kancası çıktı yerinden herhalde.
Ha yay çıkmış.
Aynen.
Bu ne kadar pismiş la bu da.
Ha ya. <laughs> Koktu. Bak böyle oldu. Ay ay. Ne yaparız buna?
Bakacağız.
Motoru mu ısıtıyorum burada? Motoru mu ısıtıyorum?
Ne?
Motoru mu ısıtıyorsun?
Ha.
Ha. Ha. Evet arkadaşlar, ayaklık oldu. On numara oldu vallahi. Adam ya bunlar. Vallahi adamlar ya. Arkadaşlar ayaklık yapıldı, takıldı. Vallahi işte para almadılar. Harbi sağ olsun. Bu arada şey, buraya geldim yer, bu yapan kişiler şey, hani bir tane videom var ya benim. C G N K şey kapışması. C G N K kapışması var ya, C G dahil oluyorsun. Konuşamadım da. Şu an cebimde bir şeyle uğraşıyorum. Hava biraz sıcak oldu. Yine sabahkine nazaran. Zibidilik mod. Bunu izleyen E G M.
Daha yeni egzoz patlattı lan. Bu arada egzoz kaynaklı arkadaşlar. İçinde susturucu kaynaklı. İnşallah düşmez. Vallahi ben konuşamıyorum ya. Arkadaşlar öyle bir gazlama videosu atayım dedim. Bugün izinliydim. <coughs> Paketçilikte. Gelen var mı? Ayna da yok. Arkaya bakıp bakıp duruyorum. Birisi yazmış işte seyir zevkimizi bozuyor diye bu durum. Onu düzelteceğim. Şu aynaları açacağım. Baba Pro. Fena gidiyor makine. Zıgıl zıgıl. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bilmiyorum kaç dakika olmuş. yirmi dakika mı olmuş? otuz dakika mı olmuş? Siz gerçi bunu on dakika falan göreceğiniz de sekiz dakika hatta. Yani bir saat de olsa siz on dakika görüyorsunuz. Ya işte. Ay ay. Böyle videolar yine gelmeye devam edecek arkadaşlar. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.